Bugün birbirinden idealist iki farklı ses kartını inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi Harrison ve iCon Audio tarafından tasarlanmış 32 CI Harrison konsolların üzerinde yer alan aslında preampları barındırıyor. Diğeri ise Heritage Audio tarafından üretilmiş i73 Pro 2. Bu da Neve konsollar üzerindeki 1073 preampları bünyesinde barındırıyor. Ayrıca tamamen analog bir devre tasarımına sahip, üzerinde gerçek trafolar var. Şimdi geçelim detaylara, ardından her iki ses kartıyla da yaptığım kayıtları sizlere dinletmek istiyorum. Önce iCon Pro Audio ve Harrison işbirliğiyle tasarlanmış olan 32C modeline bakalım. 32CI Harrison mikserlerdeki analog preamp tasarımına sahip. Harrison mikserler zamanında Michael Jackson tarafından, Paul Simon tarafından, Genesis, AC/DC gibi gruplar tarafından kullanılan çok meşhur bir kayıt konsolu, kayıt mikseri. Bu mikser üzerindeki preampları da doğrudan bu cihaz üzerine tekrar tasarlayarak yerleştirmişler. Analog bir tasarım söz konusu. Tabii konsolun sadece preamp karakterini katmak yerine buna ek olarak bir de filtre karakterini de eklemişler. Buradaki bump ve in düğmeleriyle low pass ve high pass filtreleri devreye alabiliyoruz. Bump fonksiyonu Harrison mikserlere sonradan yapılan bir modifikasyonu aslında bize burada simgeliyor. Bump'a bastığımız zaman alt frekansları biraz daha kontrollü hale getirip örneğin vokallerde kullandığınızda daha ön plana çıkmasını sağlayan bir özellik gibi düşünebiliriz. Buradan devreye alıp devreden çıkarabiliyoruz in düğmesiyle bu filtre katını. Yukarıya baktığımızda 48 volt phantom power veya enstrüman seçimini yapabiliyoruz. Pad fonksiyonumuz, faz ters çevirme fonksiyonumuz yer alıyor. Ön tarafta bir de gain düğmemiz var. 70 desibel bir gain sağlıyor. 32C bize 4 analog giriş, 4 analog çıkış sağlıyor. Sağ tarafta yer alan monitör bölümüne baktığımızda bir master düğmemiz var. Alternate düğmemiz var. Buradan alternatif çıkışlara geçiş yapabiliyoruz. Bundan birazdan bahsedeceğim. İki farklı kulaklık kontrol bölümümüz yer alıyor. Buradan direct monitoring veya playback arasında harmanlama yapabiliyoruz. Buradaki potanslar sayesinde orta pozisyonda hem direkt sesi hem de bilgisayarımızdan gelen sesi duyabiliyoruz. İstediğimiz oranda bu karışımı dengeleyebiliyoruz. Ön tarafta iki tane kulaklık girişimiz var. Arka tarafa baktığımızda 4 tane analog giriş, 4 tane analog çıkışı olduğunu görüyoruz. İki tane combo girişimiz var. Bu combo girişlere XLR, TS, TRS gibi jackları bağlayabiliyoruz. Yani doğrudan mikrofon veya enstrüman bağlayabiliyoruz. Eğer line-in modunda kullanacaksak buradan artı 4 eksi 10 desibel düğmesiyle seçimimizi yapabiliyoruz. 3 ve 4. girişler doğrudan line-in. Çıkışlara baktığımızda ana çıkışlarımız ve alternatif çıkışlarımız var. Ön taraftaki bu alternate düğmesi de master volümü ana çıkışlar mı alternatif çıkışları mı kontrol edeceğini buradan ayarlayabiliyoruz. Arka tarafta 5 pin MIDI giriş ve çıkışlarımız var. ADAT giriş ve çıkışlarımız var. Type-C ile bilgisayarımıza bağlıyoruz. Tabi istersek Type-C'yi Type-B'ye dönüştüren dönüştürücüyle de eski bilgisayarlara da bağlanabilir. Paket içeriğinden bir adet adaptör çıkıyor 12 voltluk. Açma kapama düğmemiz var.
OTG düğmemiz var. Burada enteresan bir nokta var. Bu ses kartı içerisinde iki tane çip yer alıyor. Bu çipler ARM M7 500 MHz hızında. Çiplerden bir tanesi Type-C üzerinde, yani bilgisayarla iletişimi kontrol ederken diğeri de OTG tarafına destek veriyor. OTG tarafında bu ses kartının aslında hem Android'lerle hem de iOS cihazlarla, yani mobil cihazlarla çalıştığını söyleyebilirim. Ayrıca loopback özelliği de var. Yayıncılar için de ideal bir seçenek olabilir. 32CI 129 desibellik bir dinamik aralık sağlıyor. Bu da oldukça yüksek açıkçası. Yani gayet çözünürlüğü yüksek kayıtlar yapabilirsiniz anlamına geliyor. Genel özelliklerine bakacak olursak 24 bit 192 kHz sample rate bize sunuluyor. Dijital ve analog çıkışların toplamına baktığımızda ise 12 girişli 12 çıkışlı bir ses kartı olduğunu söyleyebilirim. Malzeme kalitesine gelecek olursak gövde tamamen alüminyum, oldukça sağlam ve ağır, ince bir görüntüsü var. Yan taraflarda ahşap görünümlü plastik kullanılmış fakat gövde alüminyum olduğu için oldukça sert ve ağır olduğunu söyleyebilirim. Beraberinde birçok plugin geliyor. Ekranda görebilirsiniz detayları. Class compliant bir ses kartı olduğu için ben bilgisayarıma herhangi bir yazılım kurmadım. Doğrudan tanıdı. Fakat Windows sistemlerde mutlaka ASIO driverlarını web sitesinden indirmenizi tavsiye ederim. Şimdi gelelim Heritage'a, yani bu yakışıklı ses kartına. Heritage i73 Pro 2 oldukça yakışıklı ve oldukça büyük. Dokunduğunuz zaman size direkt o lüks hissiyatını yaşatıyor. Aynı zamanda da vintage bir havası olduğunu, yani eski görünümlü bir havası olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten çok şık, çok yakışıklı bir ses kartı. Ön tarafta bir gitar girişimiz var veya bas gitar, enstrüman girişimiz var diyelim. Yani high Z girişimiz var. Bir de kulaklık girişimiz var. İki kanalın mikrofon ve line seviyelerini buradaki Neve stili chicken head düğmelerle sağlayabiliyoruz. Çıt çıtlı bir yapıda oldukça tatlı olduğunu söyleyebilirim. Altında da output düğmelerimiz var. Normal ses kartlarında görmeye alışkın olmadığımız düğmeler. Bunun esprisi şu. Bu ses kartında Neve 73 türü preampları aslında hedefledikleri için bu preampların güzelliği de ne kadar sürerseniz o kadar size saturasyon sağlaması. Buradan preamp'ı çok sürüp alttan output'la telafi edebiliriz. Veya daha renksiz, sature edilmemiş bir sound istiyorsak preamp katını düşük tutup output'tan yüklenebiliriz. Oldukça pratik. Üst tarafa baktığımızda artı 48 volt phantom power, pad düğmemiz, faz düğmemiz yer alıyor. Her iki giriş içinde. Yukarıda şu iki yeşil düğme gibi görünen şeyi merak ettiğinizi biliyorum. Ben de ilk gördüğümde çok merak ettim. Acaba burada ışık mı yanıyor yoksa işte bu düğmeye bastığımızda farklı bir mod mu devreye giriyor? Bunların hiçbirisi hiçbir işe yaramıyor. Tahminimce bunların altında analog trafolar var. Onları korumak için seramiğe benzer bir yüzeyle dikkat çekici bir tasarım sağlamışlar. Sağ tarafa baktığımızda burada kocaman bir düğme var. Bu düğme hem kulaklıkları hem de referans monitörlerini kontrol etmemizi sağlıyor. Dışarıdaki halka kulaklıkları kontrol ederken ortadaki halka da referans monitörlerini kontrol ediyor. İkisi de tırtıklı bir yapıda. Bu oldukça hoş bir ayrıntı. Yukarıya baktığımızda mono düğmemiz, mute düğmemiz ve dim fonksiyonlarımız yer alıyor. Bunlar referans monitörlerinde çalışıyor. Kulaklığa bir etkisi yok. Keşke kulaklığa da etkisi olsaydı. Örneğin bir telefon çaldığı zaman buradan dim'e bastığım zaman telefonda hiç kulaklığı çıkartmadan konuşabilirdim. Arka tarafına baktığımızda iki tane combo girişimiz var. Bu girişlerin amfenol marka olduğunu görüyorum. Buraya TS, TRS veya XLR kablolarımızı girebiliriz. Yani mikrofon ve enstrümanları buradan girebiliriz. Bir çift monitör çıkışımız var. 6 pinli bir MIDI bağlantı noktamız var. Açma kapama düğmemiz, adaptör düğmemiz, Type-C bağlantımız var. Burada da toprak bağlantımız var. i73 Pro da metal bir gövdeye sahip. Fakat bunun yanları gerçek ahşap ve oldukça şık olduğunu söyleyebilirim. Yine büyük ve ağır bir ses kartı. Yani masada gerçekten çok havalı duracaktır. Ama bundan daha önemlisi sesi. Kayıt testlerine geçmeden önce birkaç noktayı daha sizle paylaşmak istiyorum. Çünkü özel bir ses kartı. i73'ü özel kılan noktalardan bir tanesi de beraberinde gelen mikser yazılımı. Bilgisayarınıza kurduğunuzda tıpkı Universal Audio gibi içerisinde DSP var ve kendi pluginleri cihaz üzerinde çalışabiliyor. Fakat ondan daha büyük bir artısı var. Mikserde sizin native pluginlerinizi de çalıştırabiliyorsunuz. Yani örneğin preamp katına Heritage'ın kendi pluginlerini koyup AUX kanallarına dilediğiniz plugin'i koyabiliyorsunuz. Örneğin preamp katına bir preamp plugin'i koydunuz, kendi pluginini veya bir tape saturasyon plugin'i koydunuz. AUX'a en favori reverb'ünüzü koymak istiyorsunuz. Bu mümkün. Mesela diğer hiçbir markada ben buna benzer bir şey bugüne kadar görmedim. Oldukça mantıklı bir hareket olmuş. Tabii ki bu yapı bize gecikmesiz kayıt imkanı da sunuyor. Yine miksör üzerinden direct monitoring imkanı bize sunulmuş. 116 desibellik bir dinamik aralığa sahip. Bu da oldukça yeterli. i73'te de 70 desibellik bir gain bize sunulmuş, preamp gain'i. i73'ün en önemli özelliklerinden bir tanesi de 32 bit 192 kHz sample rate'e sahip olması. Mac ve Windows sistemlerde çalışıyor. Bunun için Mixer uygulamasını kurmanız gerekiyor. Ben bilgisayarıma kurmadım. Mac üzerinde class compliant olarak, yani tak ve çalıştır aygıtı olarak tanındı ve hiç problemsiz bir şekilde kayıt yapabildim. İki ses kartının da öne çıkan özelliklerine baktık. Şimdi geçelim kayıt testlerine. Bakalım ne duyacaksınız, hangisini daha çok beğeneceksiniz? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Hangisini beğendiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet, hangi ses kartının kayıt performansını daha çok beğendiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Ürün linklerini de video açıklamasına bırakıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu tarz içerikleri faydalı buluyorsanız lütfen kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. O yüzden videoları beğenip sevdiklerinizle paylaşın ki daha fazla insana ulaşabilelim. Kanala doğrudan destek sağlamak isterseniz katıl veya süper teşekkürle desteklerinizi iletebilirsiniz. Son olarak unutmadan Ev Stüdyo'yu Instagram ve TikTok'tan da takip etmenizi rica ediyorum. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.